Yani bu en çok hoşuma giden bir şey.
Emin olur da var.
You're gonna give me everything. So why
O da sergi falan açmış galiba.
Sergi açmış, 15 gündür yarın gideceğim dedi.
Nereye açmış?
Bir
Ben tam
Bize bunu bilgilendir.
Çek deveci develeri sula aman aman.
Şu karşıdan gelen yardır, küstürme. Geçti bu rüya, seviyor sevilmiyorsun, boş ver aldırma. Sesini, gülen gözlerin, gülemez. Ne kadar dert ortağım biricik, söyle senden başka kimim var benim? Anladım, ağlaman neye yarar? Terk etmiş, yalnız bırakıp gitmiş. Duymaz olduk sesini.
Mehmet Karagöz ben. Yeni kurmuş olduğum Akdeniz Antikacılar Derneği Başkanıyım. Kurar kurmaz burasını istedik, rica ettik. Sağ olsun belediye başkanlarımız bizi kırmadı ve bize burayı tahsis ettiler. Biz de 3 gündür faaliyetimizi gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi katılım çok güzel. Bizler memnunuz, halkımız memnun. Tekrar yenilerini yapmak için hazırız. Hemen hemen her türlü ürün rağbet görüyor, her türlü ürün satılıyor. Vatandaşlarımız çok memnun. Kalabalık konserimiz var. Biz de konserde gelen seyircilere her akşam ikişer tane buradan hediye veriyoruz. Başkanımız Muhittin Böcek'e çok çok teşekkür ediyoruz. Bizlerden buraya esirgemedi. Tüm desteklerini gösterdiler. Bizleri çok memnun ettiler.
Liseye gidiyorum ben de bu tarz <laughs> şeylere ilgi duyuyorum, antika ürünlere. Buradaki ürün çeşitliliğini de iyi buldum. İnsanların da bu konuya ilgisi var. Lokasyon olarak da iyi. İnsanların kesinlikle kolayca gelebileceği bir yerde toplu taşımayla da. Daha çok takılar ve dekoratif ürünler ilgimi çekti. Plaklar da güzel. Fiyatları ulaşılabilir geldi şu an için, piyasa fiyatlarına göre uygun bence.